Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Balls isimli oyunu oynuyoruz. Bu oyunu galiba Türkiye'de çeken ilk çocuğum. Evet, şu anda oyunumuz açıldı. Ayarlardan kendimi varsam kare yaptım. Ben bu oyunu 7 yaşımdan beri bu oyun benim favori oyunum. Zaten oynadığım belli. Yani bu kadar gelişmek zor. Evet, şimdi bunu yenmeye çalışıyorum. Eğer yenersem büyük şans, yenemezsem kötü şans. Ama yenemedik. Evet. Şu an. Aa, bu da hiç durmuyor ha. Bu neden hiçbir şey yapmadan yerinde durmuyor? Bilen var mı? Aa, öldük. En iyisi başka bir boss'a saldıralım. Daire boss'a saldırsak nasıl olur? Ben onun yolunu tutacağım. Ben zaten daire boss'tan iki anahtarı aldım. Üçüncüyü alınca ne olacak onu merak ediyorum. Ve o yüzden üçüncüyü almaya çalışıyorum. Bir de oyunda şöyle bir şey var. Mesela diyelim boss'u yendiniz, anahtarı aldınız, tamam mı? Artık hangi boss'sa bilmiyorum. Eğer bir kere ölürseniz oyundan çık gir yapmadan anahtarı bir daha alamıyorsunuz. Ne boss'u yok edip alabiliyorsunuz ne de bir şey yaparak. Tek çözüm oyundan çıkıp girmek oluyor. O yüzden baya baya dikkatli gitmeye çalışıyorum. Ve yerden gidiyorum. Yukarıda şey bitebiliyor zıplama hakkı. O yüzden yukarı taraf tehlikeli. Ben o yüzden yukarı taraf tehlikeli buluyorum. Evet, şu an gitmeye çalışıyorum. Aa, hadi ama. Bu kadar da uzak olmamalı. Evet, vardık.
Selamünaleyküm daire boss. Bilmem ne, buraları geç. Aa, kaçtım. Benim burada bir taktiğim var. Atlama kısmında
Eski burun kılı cımbızı ne kadar şu burun kılı cımbızı ortaçağ
evet. Benim taktiğim şu. Neredeyse yere gelecek şekilde, yani dümdüz aşağı gelecek şekilde atlatıyorum. Ve öylelikle ölmeme ihtimalim daha çok oluyor. Evet, bir kere daha mı üçgen gönderiyorum? O geldi. Gelme. Tamamdır. Beni öldüremez. Kaçın. Kaç. Oo, iyi şans. Mükemmel iyi şans. Ve öl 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 öl. Ölmüyor. Ölmüyor. Allah kaç. Üçgen at. Üçgen atarken çok yakınında durmamalıyız. Yoksa öldürebiliyor. Tamam.
Sevgili
Kaç.
tıbbi sihrinize ihtiyacı olan kötü huylu bir at azı dişim var.
Evet, şimdi
Acılar çekip
yine üçgen atıyor. Kanka sen bir üçgen atmadan duramaz mısın acaba? Neden? Kaç. Huh. Üçgen atmadan kanka hiçbir şey yapmadan duramaz mı yani şu daire boss? Cidden diyorum arkadaşlar, şu daire boss hiçbir şey yapmadan duramaz mı?
Eski sevgili saçını
Bir vuruş. Bir vuruş. Evet. Çok kolay. Evet, şimdi anahtarı alma vakti. Sen bir enektar mı? Acaba o ne enektar nereli? Şu an kaç? Allah. Tamam. Otomatik atlamam var. O sorun değil. Otomatik atlamayla her şeyi yapabilirim. Her şeyi yapamazmışım.
Evet, şu an en başa ilk geldiğimiz yere gidiyorum. Evet, şu an kaktüslerin olduğu yerden çıkış yaptık. Ultra kaktüslere değersem tek atar. Ama mega kaktüsler kolay. Bir de bildiğin yeşil olan kaktüsler var. Çok korkuyorum. Evet, şu an öylesine gitmeye çalışıyorum. Umarım <laughs> çok korktum. Arkadaşlar bu arada bu oyunun kendi müziği. Korktum. Umarım çabucak şey yapabilirim de. Evet, geldim. Geldim. Umarım mavinindir. Hadi. Mavinin değilmiş.